Evet, aslında saçma bir magazin haberi gibi gözüken ama üzerinde konuşulacak bazı konuların olduğunu düşündüğüm bir olay. Halil Sezai'nin 65 yaşındaki komşusuna dalması. İlk başta görüntüler çıkıyor ortaya. Bu görüntüler evin güvenlik kamerasından. Görüntülere baktığın zaman gerçekten iki kişi gidip böyle yaşlı bir adamı dövmüş gibi duruyor ve insan sinirleniyor. Çünkü böyle kişiler de var. Söyledikleri hoşuna gitmiyor diye yaşlı insanlara saldıran. Ancak adamın oğluna soruyorlar neden çıktı kavga diye. Adam anlatmak istemiyor. Neden anlatmak istemezsin ki? Sonra da Halil Sezai'nin bununla ilgili savunması var. Bunu da okumak istiyorum. Olayı şöyle özetleyeyim, siz yine linçe devam edin. Evet, 65 yaşında bir adamla kavga ettim. Kavga ettim diyorum çünkü daha önce defalarca bu abimizin gelin lanlı tekliflerini reddettim. Güldüm geçtim. İkiz bir villada yan komşumuz oluyor kendileri. Of, bu olay çok kötü arkadaşlar. Ev alma komşu al derler ya. Neyse, birazdan anlatacağım size. Kendi yaşadığım ve şu anda hala yaşıyor olduğum bazı olayları. Yani özellikle böyle ikiz villada komşunla aran kötüyse çok büyük sıkıntı. Merak etmeyin, benim öyle bir komşum yok, husumetli komşum yok ama sıkıntı yaşadığım bazı insanlar var. İşin ilginç yanı kim olduğunu da bilmiyorum. Şey dediniz değil mi? Efe Aydal'ın anlatacağı bu hikaye Halil Sezai'nin hikayesinden daha ilginç galiba. Bilmiyorum. Ben kimseyle kavga etmedim henüz. Evet, devam ediyorum okumaya. Oğlu ile beraber yaşıyorlar. Biz yönetmenimiz Aytaç Ağırlar ile beraber orada 6 kişilik bir ekiple YouTube formatı hazırlıyoruz. Yemek talk show'u. Herkes de YouTuber oldu ya. Konuk alıyor, yemek yapıyor, sohbet ediyoruz. Fakat maalesef 5 aydır bir bölüm bile çekemedik. Maddi zararı geçtim, manevi olarak burnumuzdan getirdi. Çünkü bu 65 yaşındaki abimiz yönetmenimiz ile olan husumetinden dolayı bize program çektirtmemeye yemin etmiş. Bağıra çağıra öyle söylüyor 5 aydır. Başardı da zaten sonunda. 5 ay boyunca bu abimiz içip içip ana bacı sülale söverken biz ya sabır çekmekten başka bir şey yapmadık. Komşunun sarhoş olması da çok kötü bir şey. Neyse ki şu anda bizim o da yok. Şu an diyorum ben küçükken çünkü olduğunu hatırlıyorum ama ben kendim de çocuk olduğum için rahatsızlık vermiyordu. Şu an olsa bayağı rahatsızlık verirdi büyük ihtimalle. Şu an biraz daha kafa rahatız. Yani en azından yakın çevremiz olarak. Seferihisar'dan bahsediyorum. Burada bir sıkıntı var, birazdan anlatacağım onu. Okumaya devam ediyorum gene. İçip içip ana bacı sülale söverken biz ya sabır çekmekten başka bir şey yapmadık. İlk zamanlardaki sofra muhabbetlerimizin hatırına. 2 senelik bir komşuluk geçmişi içinde çok yiyip içip muhabbet etmişliğimiz vardır. Arasının bozulduğu yönetmenimiz Aytaç yüzünden sabahtan akşama kadar müzik açan, evde değilken bile kurduğu düzenekle uzaktan yayın yapıyordu demiş. Kafası yerinde değilken ana avrat söven bu 65 yaşında ki ne de ayrı. Abimiz çıkmış her yerde konuşuyormuş. Varsın konuşsun. Silah göstermelere, bahçeye 30 tane adam yığmaya filan girmiyorum bile. Çiçekle gittiğim evde sonuç buna dönüştü. Görüntüleri kırpmak, kendi küfürlerini, hakaretlerini, yumruklarını kesmek zaten beni şaşırtmadı. Bunların hepsi dün anlatıldı gerekli mercilere. Benim yaptığım şey de D ayrı. Burada D ayrı olacak. Abi ne biçim ünlüsün siz ya? Şayze! Yaşındaki derken ki'yi ayrı yazarsın. Şeyde derken D'yi birleşik yazarsın. Benim yaptığım şey de hayvanlık. Buna söyleyecek bir lafım yok. Beni bilen bilir. Aşırı sabırlı ve sakin bir insanımdır. Ama bu raddeye gelmenin de bir süreci var. Üzgün müyüm? Hem de çok. Değmezdi bu mafya hikayelerini ballandıra ballandıra anlatan, parasıyla her şeyi herkesi satın alabileceğini düşünen abimiz için. Ben bilmiyor muyum sitenin 50 tane kamerası olduğunu, bilmiyor muyum magazin magazin gezeceklerini, beni ve ailemi çok kötü bir pozisyonda bırakacaklarını. Elbette biliyorum ama dayanamadım işte. Taş olsa çatlardı aylardır süren bu kadar ağır küfür ve tacize. Dün ifademi verdim. Daha bir sürü detay var. Tek tek anlattık. Gerekli adli başvurularımızı yaptık. Baş ve vuru ayrı mı yazılıyordu ya? Neyse. Savunulacak da bir tarafım yok. Olan oldu. Çok üzgünüm. Herkesten de bak burada ayrı yazmışsın. Helal. Özür diliyorum. Kendisinden de özür diliyorum. Her ne olursa olsun yapmamam gereken bir şeydi ama işte nokta nokta nokta. Bununla ilgili konuşacak aslında birçok şey var arkadaşlar. Bir, bu olayı insan merak etmez mi? Ünlü birisi yaşlı bir adamı dövmüş. Tabii ki merak edersin yani. Ama Google'a giriyorsun, bulmaya çalışıyorsun. Haber siteleri. Bir de büyük haber siteleri böyle Hürriyet gibi, Milliyet gibi. Halil Sezai'nin yaptığı inanılmaz olaylar. Devamını gör, devamını gör, devamını gör. Devamı sonraki sayfada. Sonraki sayfaya basıyorsun. Baştan sona reklam. Bak baştan sona reklam. Yani her paragraftan sonra bir tane reklam konur mu? Ve bunların çoğu hareketli GIF. Yok işte pop-up önüne çıkıp da böyle kapatman gereken. Video bilmem ne oyunu çıkartıyor böyle. Rise of Kings of Legends of bilmem ne. Abi ben şurada bir kavga göreceğim, gideceğim yani. Bu kadar da bokunun çıkarılmasına gerek yok. Ondan sonra insanlar adblock koyduğu zaman niye koydular diyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlarım şey demiş. Abi reklam sayısını mı arttırdın? Reklam sayısına ben dokunmuyorum. Hatta biliyorsunuz 10 dakikadan sonra ara reklam falan konma izni oluyor ya, ben ellemiyorum yani. YouTube ne koyuyorsa ben karışmıyorum ona. Neden? Çünkü fiyat performans. İnsanları çok fazla rahatsız edersen reklamlarla adam da adblock'u açar tabii ki yani. Siz de böyle yapıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bu YouTube'da YouTube filmleri var ya, adamlar kendileri yüklüyor. İnsan gibi böyle 2-3 tane reklam olsa aralarda serpiştirilmiş YouTube üzerinden seyrederim. Ne uğraşacağım ki? Ama o kadar çok reklam var ki görüyorsunuz zaten böyle. Sarı tıkları tık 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 gidiyor. O kadar çok reklam var ki üşenmiyorum. Videoyu kaydediyorum, indiriyorum. Öyle seyrediyorum. Ne oluyor sonuç olarak? Sen hiçbir reklam gösterememiş oluyorsun. Bu bizim biraz şark kurnazlığı işte ya. Arkadaşlardaki rahatsız edecek boyuta ulaştırıyor reklamı. Ondan sonra diyor ki o ne güzel 10 dakikada bir reklam var. Şimdi zengin olacağım kesin. 1, 2, toplumumuzun kanayan yarası. Yine editlenmemiş ham görüntüleri bulana kadar canım çıktı. O zamana kadar magazin programı editi yapmışlar. Vuruyor böyle, vurduğu zaman dın Halil Sezai diye yazı çıkıyor falan böyle. Duruyor. Ondan sonra bir daha geri dönüyor, bir daha vuruyor. Dın vurdu.
10 saniye geçiyor. Ondan sonra bir de böyle diz gibi bir şey atıyor. Dın. Hadi ondan sonra geriye al. Dur, kalk. Abicim dinliyor musun? Burası televizyon değil. Mal mısın abi? Mal mısın? Zaten videoların geri alma, pause düğmeleri var. Bunların hepsi var zaten. Yani bu videoları neden sadece geri zekalılar için editliyorsunuz? Ben belki magazin seyretmek istiyorum. Geri zekalı olmayanlar magazin seyretmeyecek mi? O Efe Aydal kendisine geri zekalı değil dedi. Böyle de bir ego kimsede yok. Ekşi çöktü şu an. Hayatımda böyle egolu birini görmedim. Evet. Halil Sezai'nin açıklamasına gelecek olursak buradan da çıkaracağımız dersler var. Birincisi, gerçekten de 65 yaşındaki bir adama dalacak kadar adamı delirtecek insanlar var mı? Var. Var abi. Yok diyen yaşamamıştır. Yok diyen embriyodur. Bir kere o kesin bir şey var. Bir de Halil Sezai'nin söylediği üzere sarhoşmuş, o zaman duble var. Bazı insanlar o kadar cins ki keşke böyle yürürken kafasını çarpsa da kurtulsak diye içinden fantazi kurduğun insanlar yok mu? Ciddi yok mu? Tabii ki var. Peki Halil Sezai'nin durumunda olsan, yani onun söylediği her şeyin doğru olduğunu düşünelim, tamam mı? Tamamen bu açıklama doğru olarak düşünelim. Onun yerinde olsan ne yapman lazım? Veya onun yerinde olsan sen de bunu yapar mıydın? Arkadaşlar, çoğu insanda görmediğim olay. Gençken ben de yapardım bunu, herkes gibi. Bir sorun var, sonuna kadar susup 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 en sonunda patlamak değil. Yapmanız gereken bu değil arkadaşlar. Halil Sezai'nin neden video çekemediğini bilmiyorum. Diğer taraf çok mu gürültü yapıyormuş? Ama maalesef yazlık ortamlarda onu engelleyemezsin. O imkansız bir şey yani. Evet, biz video çekiyoruz, sağdakiler soldakiler susun. Böyle bir dünya yok. Böyle bir şey yapamazsın. Keşke öyle bir şey olsa. Ben de gider orada podcast çekerim. Eğer bir insanı rahatsız edecek kadar gürültü yapıyorlarsa o zaman polise haber verirsin. Ama normal konuşuyorlar. Yani rahatsız edici değil ama tabii ki video da çekemezsin. Ses olduğu için. Yapacak bir şey yok. Az yiyeceksin. Açık havada bir yer ayarlayacaksın. Açık havada kimsenin olmadığı bir yer. Ya az yiyeceksin de alakası yok. Çık dağa. Yok mu senin özel SUV aracın? Oranın içine yükle abi masayı falan, böyle katlanabilir masalar vesaireler. Yükle onları. Araba yolunun girdiği ve çoğu zaman hiçbir insanın geçmediği, özellikle hafta içi bir sürü dağlık mekan var. Onlardan bir tanesine gideceksin. Bir diğer konu, diyelim ki siz çok haklısınız arkadaşlar. Her şeyi dört dörtlük yaptınız ama komşunuz size rahatsızlık veriyor. Yüksek sesle müzik çalıyor. Yüksek sesle muhabbet ediyor, bağırıyor, çağırıyor. Uyutmuyor sizi. Kavga edecek noktaya gelmeden önce aşama aşama olması lazım. Bakın her şeyde bu geçerli. Derdinizi aşama aşama anlatacaksınız. Bir, güzellikle söyleyeceksiniz. Bakın işte uyuyamıyorum ya da işte çok rahatsız oluyoruz vesaire. İpledi ipledi. İplemedi, polisle gideceksin. Karşı taraf ne kadar haksız olursa olsun sen sonuna kadar ses çıkartmıyorum, en sonunda da patlayıp artık daldım. Diyor ya işte, ana avrat küfretmiş, yok silah göstermiş, adam yığmış. Bunları yaptığında 800 kere polis çağırmış olman lazımdı. Suçlu sensin. Söylediğin her şey doğru olsa bile suçlu sensin.
Ne diyorduk arkadaşlar? Bizim için önemli olan kimin haklı olduğu değil. Zaten o ortaya çıkar. Bizim için önemli olan bizim bu olaylardan ne ders çıkaracağımız. Çıkarmamız gereken ders de bu. Son raddeye getirip ondan sonra bir anda patlama, birçok insanın yaptığı bu. Bunu yapmayacağız arkadaşlar. Aşama aşama gidilecek. Arkadaşlıklarda, dostluklarda da bu geçerli. O yüzden alkol almamamın, sarhoş olmamamın sebeplerinden biri de o. Çünkü bu ayar kaçıyor. Ne yapman gerektiğine doğru karar veremiyorsun. Arkadaşlarınla ya da komşularınla. Birçok insan sarhoş olmadığını iddia eder. Çünkü böyle Levent Kırca sarhoşu gibi falan diye hareketler yapmaz. Ama onu dışarıdaki adam fark eder. Boş yapmaya başlar, saçmalamaya başlar, söylediklerini tekrar etmeye başlar ve yanlış kararlar vermeye başlar. Kendisi sarhoş olduğunun farkında bile değil ama. Neymiş? Dersimizin özeti. Neymiş? Aşama aşama. Arkadaşlık ilişkilerinde de aynı demiştim ya. O da şu. Şunu da çok görüyorum çünkü. Birisi arkadaş ama inanılmaz yakın kankisi böyle. O kadar yakın kanki olmaya gerek yok. Çünkü senelerdir birlikte olmuşsun. Sana güvenini böyle tekrar tekrar kanıtlamış birisi falan değil yani. Hem böyle bir anda aşırı yakın kanki oluyorsun. Ondan sonra bir de tam tersi. Ben de gençken bunu çok yaptım. Yanlış yaptım. Arkadaşlarının sevmediğin yanları olduğu zaman ya da arkadaşın sıkıntılı bir şey yaptığı zaman bu sefer de bir anda parlayıp kavga ediyorsun. Bu da yanlış. Onlarda da gene aşama aşama kredi notu düşüreceksin insanlara. Yani sadece arkadaşların değil, ilişki içinde olduğun herkese. Daha önce demiştik ya, dünyayı yöneten ülkeler bu şekilde dünyayı yönetmeyi başardı. Adamlar birbirleriyle olan sorunlarda hemen kavga etseler hiçbir birlik sağlayamazlardı. Avrupa Birliği diye bir şey olmazdı bile zaten. Son olarak da işin en süper yanı, Twitter'da bunu paylaşıyor Halil Sezai ve tabii ki yorumlu bir şekilde retweet yapan adamlara bakıyoruz. Birkaç kişi de taşınsaydın oradan diyor ya. Taşınsaydın ne demek lan? Ha, ezan muhabbeti var. Kelime-i şehadet getiriyormuş çok fazla dayak yiyince. Ezan mı okuyorsun lan falan demiş. Tabii ki. Ezanı da karıştırmasa olmaz zaten. Diyorum ya, diğer adama çok fazla da güvenmememin, söylediği lafa da çok fazla güvenmememin sebeplerinden bir tanesi bu. Tabii ki arkadaşlar ne çıkacak? %90 ikisi de haksız çıkacak. İkisi de çarpıtıyor çıkacak. Hep de öyle olmuştur. Allah Allah. Paylaşanların yorumları. İşte götü sıkışınca baştan aşağıya, baştan aşağıya yalan konuşan bir soytarı daha. Gördünüz mü? Ezan ifadesi çok işe yaramış. Belki okursun Halil Sezai. Olur da seni yeryüzünde bir yerde görürsem ezan okumaya başlayacağım. Sen de delikanlı ve adamsan ezanın geldiği sese döner ve bakarsın. Sonrası mı? Sonrası Allah büyük ulan haysiyetsiz. O değil de nasıl özür dilediler gemiyi çektik. O süper bir şeydi ya. Bizden var ya dünya şey yani bizden korkuyor bence. Evet arkadaşım paylaşımı. Hashtag 15 Temmuz. Hashtag Ayasofya Camii'dir. Ayasofya Camii diyeceksiniz. İBB'ye sallama. Başka bakalım mı? Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Bak biri ne demiş? Ne anlatıyor bu it? Ezana hakaret et. Bak ezan lafını kullananların hesaplarına bakalım tek tek. Ezana hakaret et. Baban yaşındaki adamı evinde darp et. Sonra martaval anlat. Çıkıp senin kolunu bacağını mı kıralım? Sorsan adalet. Hashtag Emniyet GM. Arkadaşın Twitter hesabı. Tabii ki ismi değiştireceğim. Ahmet diyelim adı. Hesabı Ahmet 1 2 3 3 5 8 7 8 8 10. Bu ne, doğum tarihim mi? Aa, bizim mahalledeki abi sempatizanı çıktı. 0 kişi takip, 0 kişi tarafından da takip ediliyor. Şeye kızmış. Tutuklanan BD, az önce konuştuk ya, Cinci Hoca. Hoca değil dolandırıcı, hoca değil tacizci, hoca değil HDPKK'nın propagandasını yapan terör sevici çıktı. Tecavüzcü HDP Mardin Milletvekili Tuma Çelik'in skandalını örtmeye çalışanlar yine sessiz kaldı. Gerçek hoca bu değil, sonraki haber. Gerçek hoca bu değil, sonraki haber. Gerçek hoca bu değil, sonraki haber. Gerçek hoca bu değil. Sonra en sonunda kendi istedikleri bir çıkınca işte görüyorsunuz CHP zihniyetini ya da işte görüyorsunuz dinsizlerin ahlaksızlığını. İşin ilginç yanı şu. Neden mesela Ahmet Mehmet koyduğunda Yeliz koymadın ismi? Keşke Yeliz koysaydın. Düşünsenize, böyle insanlar var. Böyle insanlar var. Bu gerçek bir insan değil, onu biliyoruz. Böyle bir gerçek insan olmaz çünkü. Bu sahte bir hesap. Birileri, yani bu artık bence tartışma konusu bile değil. Birileri harbiden bakıyor böyle, tamam mı? Siyasi olarak kendisine ters kimler var? Ondan sonra onlara saldırabilmek için duyarlı insan numarası falan yapıyor. Bir de başkasının hesabından falan yazıyor. Yoksa nereden bileceksin ki kimin haklı olduğunu? Nereden bileceksin ki kimin doğru söylediğini? Tabii ki bilemezsin. Ama bazı insanların kafasının içinde beyin yerine parti logosu olduğu için o partiye uygun olan ne varsa ona inanırım, onun sözüne inanırım, ona karşı konuşan ne varsa inanmam. Yani sadece kafamda olan düşünce şu. Bunlara bu kadar organize bir şekilde vakit harcayacağınıza, enerji harcayacağınıza, para harcayacağınıza hizmete harcasaydınız. Bunlar ne işe yarıyor ki? Gerçekten oy kazandırıyor mu size bu? Bu Yelizler size gerçekten oy kazandırıyor mu? Delikanlı gibi. Kim yapıyorsa çıkıp söyleyip kızmayacağım bak. Kızmayacağım. Şu hesapları kim hazırlıyorsa söyler misiniz? Bu harbiden oy kazandırıyor mu size? Yani bütün gün bilgisayarın başında bekleyelim. Gazetelerin internet sayfalarını kontrol edelim her gün. Ondan sonra böyle iki komşu birbirine girdiği zaman bunu siyasi bir olay haline getirelim. İki komşunun kavgasını. Bunu yapmak gerçekten, yani şurada iki kişi kavga etti bakalım. Döven adam belki bizim işimize yarayacak bir siyasi görüşe sahiptir. Bunu yapmak gerçekten oy kazandırıyor mu? Delikanlı gibi. Yoksa bizim vergilerimiz nereye gidiyor abi? Buraya mı gidiyor? Ha, neredeyse söylemeyi unutuyordum, pardon. Ben de şu anda bir sorun yaşıyorum demiştim. Yaşadığım sorun şu arkadaşlar. Çok ilginç bir sorun. Gece 3 gibi 4 gibi falan birisi 5 dakikada bir bağırıyor. Aa diye. İlk aklınıza gelen şey büyük ihtimalle doğru. Uykuda farkında olmadan falan bağırıyor. Çünkü gündüz duymuyoruz bunu. Bazı kişilerden şüpheleniyoruz. Erkek sesi olduğu için etrafımızda da erkek fazla komşu yok. Düşünecek olursanız beni çıldırtıyor bu olay. Tabii ki şey diyeceksiniz işte hastalık vesaire, tamam eyvallah ama hastalık da olsa benim uyuyamama gerçeğim değişmiyor. Tabii ki bu olayı yaşamamış insanlar işte şey diyecek. Burada demişler ya taşın. <laughs> Tamam.
Yeni evin parasını ver, taşınacağım bak söz. Yazın sürekli bağıran köpeklerden bahsediyorduk. Pencereni kapatsana diyenler var. Yazın. Ki maalesef bu adamın sesi pencere kapatmakla da geçmiyor. Çünkü ya direkt aşağıda ya direkt yukarıda. Her neyse sonuç olarak bu kadar psikolojinin bozulmasına rağmen mantıklı düşünmek lazım. Mantık da şu. Adam bunu isteyerek yapmıyordur büyük ihtimalle. O yüzden önce bir konuşmak lazım. Şimdi işte kim olduğunu tespit etmeye çalışıyorum. Dün neredeyse tespit edecektim ama ses kesildiği için edemedim. Ettikten sonra konuşacağım. Yine bir sonuç alamazsam polis. Yani sonuç olarak bu şekilde çözmeye çalışmak lazım. Birinci aşama bu yani. Her neyse dediğim gibi bu aralar garip grup saatlerde podcast'in başlamasının sebeplerinden biri o. Gece bu şekilde fırlayarak uyanıp sonra da bir daha uyuyamıyorum. Bir de dediğim gibi tek sefer olan bir şey değil. 5 dakikada bir tekrarlayan bir şey. O yüzden maalesef mesela 3'te başladı mı ciddi ciddi 5'e 6'ya kadar devam ediyor. Ne yapacaksın?